Arkadaşlar, ben Sünnetçiler Köyü'nden zeytin üreticisi Beyan Ünsal. Bu yılki mahsulümüz çok yoğun ama geçen yılki zeytin ortalamamız domates zeytinde 8-8,5 lira aralığındaydı. Bu sene ise tüccarların bir ortak hareket etmesinden dolayı beraber anlaşarak, toplantı yapıp anlaşarak zeytin fiyatını bugünkü ortalaması 10 lira seviyesine çektiler. Ama bizim maliyet girdilerimiz %300, %400 arttı. Biz bu maliyet girdileriyle bu zeytinin 10 lira, zaten bize bu zeytinin maliyeti 8-9 bin lira. Para finansmanına koyduğumuz zaman 10 lira gibi bize zaten maliyeti var. Bu şekilde bizim çıkmamız, bu maliyetlerle üretim yapmamız çok zor. Onun için çiftçi çok zor durumda. Allah sonumuzu hayretsin diyorum.